AK Parti de listesini Yüksek Seçim Kurulu'na iletti. Büyük sürprizlerle. 7 Haziran listesindeki 550 isimden 312'si yeniden aday gösterildi. 214 yeni isim 24'te 3 dönemlik yer aldı listede. Başbakan Ahmet Davutoğlu memleketi Konya'dan aday. Listede iki önemli sürpriz var. İlki MHP'den istifa eden Tuğrul Türkeş, Ankara'dan aday. İkincisi Ali Babacan, ona bizzat Başbakan Davutoğlu teklif götürdü. Uluslararası çevrelerdeki ağırlığını hatırlatarak. Kongrede listede tamamen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damgası vardı. Bu kez de bekleniyordu ama olmadı. Listede hem Erdoğan'a hem de Davutoğlu'na yakın isimler yer aldı. Danışmanları Ali Sarıkaya, Taha Özhan, Ertan Aydın, Mücahit Arslan listede. Başbakan listesini imzaladı. İlk kez kullandığı Instagram hesabından paylaştı. Listede Doğu ve Güneydoğu'da ise beklenen oldu. Liste neredeyse sil baştan yenilendi. Diyarbakır'da 7 Haziran'daki listede yer alan 11 ismin 11'i de değişti. Bir tek Ensarioğlu soyadı aynı kaldı. Ama bu kez amca Salim Ensarioğlu değil, yeğen Galip Ensarioğlu aday. Bingöl'de de değişiklik var. Cevdet Yılmaz bu kez memleketi Bingöl'den aday. Şırnak ve Hakkari'de tamamen liste yenilenen iller. Şırnak'ta Arslan Tatar, Hakkari'de Ahmet Budak. Şanlıurfa'da da liste değişti. İlk sırada 3 dönemlik Faruk Çelik yer aldı. 12 adaydan sadece 3 isim yerini korudu. Van'da liste neredeyse tamamen değişti. İlk sırada çözüm sürecinin önemli isimlerinden Beşir Atalay yer aldı. Listede sadece 2 isim 7 Haziran'la aynı. Siirt'te ise sadece Yasin Aktay yerini korudu. Batman'da ise değişiklik yok. Ziver Özdemir aday olarak gösterildi. 3 dönemlik 24 isim var listede. Cemil Çiçek Ankara'dan aday, Taner Yıldız Kayseri, Faruk Çelik Şanlıurfa, Ömer Çelik Adana'da listede. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimlerinden de Binali Yıldırım İzmir, Nurettin Canikli Giresun, Bekir Bozdağ Yozgat, Hayati Yazıcı ve Burhan Kuzu da İstanbul'dan aday. AK Parti'nin önemli isimlerinden Yalçın Akdoğan Ankara, Efkan Ala Bursa, Numan Kurtulmuş Ordu, Recep Akdağ Erzurum, Süleyman Soylu da Trabzon'dan aday gösterildi. Bir de listede olmayanlar var. Bülent Arınç, Sadullah Ergin, Hüseyin Çelik, Uğur Işılak, Hüseyin Yayman gibi. Ve ilk kez milletvekili olan Doğan grubuna protestolarda ön sırada yer alan Gençlik Kolları Başkanı Abdurrahim Boynukalın da liste dışı kaldı.